Sayın kat maliki, bu sözüm sana. Bir kentsel dönüşüm yeriniz var, işlemleri yaptınız, yeriniz riskli konuma geldi. Hemen de koştunuz, bir de müteahhit buldunuz, sözüm ona anlaştınız ve hatta sözleşmenizi de imzaladınız. Her şey bitti zannediyorsunuz ama size göre evet, bulduğunuz müteahhitiniz on iki ayda, on sekiz ayda bilemediniz yirmi dört ayda da işinizi bitirip size teslim edecek diye sözleştiniz. Sözleşmenize de yazdınız. Size göre sonra da süreyi beklemeye başladınız. İşte işin aslı burada gizli. Müteahhit sizin yapım ruhsatınızı ne zaman içinde alacak? Bu konuya değindiniz mi hiç? Netleştirdiniz mi bu konuyu? Yok. Haydi geçmiş olsun. Sen beklemeye devam edeceksin. Çünkü sormadın, bilmiyordun, bir bilenle de yol almadın, destek de almadın. Onun içinde sen kendin karar verdin, eksik karar verdin, sonucuna katlanacaksın. Peki ya müteahhit bilerek ruhsat alım işini uzatırsa ne yapacaksın? Kendini korumak amaçlı olarak ne tedbir aldın? Kocaman bir bilmiyorum ki dediğinizi duyar gibiyim. İşte bilginin değeri, işte deneyim ve tecrübenin değeri, işte kılavuz ve yol göstermenin değeri burada ortaya çıkıyor. Senin ne kadar daha kirada oturacağın belli değil. Ufak bir hatadan dolayı boşa para ödemeye devam. Çünkü araştırmadın, araştırsan da danışmanlığın ne olduğunu tam olarak algılayamadın ve umursamadın. O zaman sonucuna da sen katlanacaksın. Henüz daha sözleşmelerini imzalamayan kat malikleri veya şu an sözleşme aşamasında olanlar, sözüm size. Sizler bu uyarılarımı dikkate alarak aynı hatalara düşmeyin bari. Ufak bir bedelden kaçarken yıllara serayet edecek hatalara ve maddi zararlara uğramayın. Getirin sözleşmelerinizi tam olarak inceleyelim, hazırlayalım, kontrol edelim ve size sıkıntısız bir kentsel dönüşüm çalışması sunalım. Elbette ki bu benim sadece bir uyarım ve teklifim. Karar sizlerin, tapu sizin, para sizin, karar da sizin. Benden uyarması.